Bu iki yılın verilerini alarak bir tane dağılım grafiği ekleyebiliriz burada. Bu dağılım grafiği üzerinde verilerimize tıklayarak eğilim çizgisi ekle diyerek doğrusal bir eğilim çizgisi ekliyoruz. Bu doğrusal eklediğimiz çizgi bizim lineer doğrumuz.
Referans çizgimiz.
Referans çizgimiz oluyor aynı zamanda. Burada grafik üzerinde denklemi görüntüle ve R kare değerini görüntüle diyerek bu e, grafiğimizdeki doğrunun y eşittir ax artı b değerini buradan görebiliriz. Buradaki r kareyi regresyon analizini yaptığımızda anlatacağım. R kare görünecek şimdi, bir dakika. Bunu büyütemiyorum.
O büyümüyor.
Efendim?
Büyümüyor.
Büyümüyor mu? Niye?
Şey,
Tamam, kalsın. Sorun yok. Enerji referans çizgisini görmenin ilk yöntemi bu olabilir. İkinci olarak da şimdi regresyon analizi nasıl yapılır onu göstereceğim. Burada var mı? Veri çözümleme açayım.
Bence nasıl açıldığını da göster.
Evet, onu kapatayım önce. Tekrar açayım.
Şimdi Excel'de e, direkt olarak gelmiyor dedi arkadaşlar. Bunu açmak için Excel'de ha, kapatsın, tekrardan açsın.
Kapatayım. Şimdi normalde regresyon analizi veriye gelip burada veri analizi kısmı olması lazım. O şu an Excel'lerde otomatik olarak gelmiyor. Bunu dosya, seçenekler, sonra burada eklentiler kısmında Excel eklentilerini yönet kısmında git diyerek bu araçları açarak şimdi veri kısmında görüyor olmamız lazım.
Geldi geldi bakıyorum ya.
Geldi geldi.
Şimdi burada kullanılacak istatistiksel yöntemler var. Bir sürü kullanabileceğimiz ANOVA testleri var, regresyon var, kovaryans, korelasyon testleri var ama biz burada regresyon testini kullanacağız. Şimdi regresyon testini biz birden fazla değişken arasındaki ilişkiyi incelemek için kullanıyoruz. İki veya bir, ikiden fazla değişken için. Bizim burada kullanacağımız iki değişken var. Şimdi y giriş alanındaki değişkenimiz bağımlı değişkenimiz olacak.
şey kömür tüketimini hesaplayacağız. Fatih.
Şurayı.
Y'yi tüketimi alıyoruz.
Şurayı.
Aha.
X giriş alanındaki değerimiz de brüt üretimimiz olacak.
Tamam, Y'ye neden biz kömürü aldık da diğerine değişkenin brütü aldık?
Burada y'yi tahmin etmeye çalışıyoruz. Y eşittir ax artı b denkleminden.
Evet.
Onun için y'ye kömür tüketimini aldık.
Yani brüt üretimimiz burada değişken. Çarpanı o yüzden X olarak aldık.
Şimdi etiketleri seçtik herhalde. Etiketleri seçiyoruz. Onlar da veri olarak görmesin diye. Ee, yeni sayfada açıklayacağız bunu. Bunları çizmeyeceğim.
Onlara gerek yok bence. Burada etiketleri seçmediğimiz zaman hata verir.
Gerek yok, evet şu an.
Regresyon Sonuçlandı.
Yani nicel değişken olması gerektiği için orada herhangi bir nicel değişken görmediği zaman hata verecektir. O yüzden etiketler kısmını seçiyoruz. Şimdi tamam dediğimizde bize regresyon analizinin sonuçlarını orada yeterince büyük mü? Şu an. Şimdi bizim burada bakmamız gereken birkaç tane değer var. Bir tanesi burada R kare değeri. Diğeri burada bu regresyonun anlamlılık F testinde çıkan değer. Şurada göreceğimiz değerler de bizim y, eş, y eşittir ax artı b'deki değerlerimiz. Şimdi R kare bizim bağımsız değişkenimizin bağımlı değişkenimi, bağımlı değişkeni açıklama oranı. Yani onu ne kadar iyi ifade ettiğini gösteriyor. R kare değeri ne kadar bire yakın olursa ikisi arasında pozitif korelasyon vardır. R kare sıfıra yakın olursa aralarında bir ilişki yoktur. Sıfır dersek aralarında bir ilişki yoktur. Eksi bire yakın olduğunda da aralarında negatif yönlü bir ilişki vardır anlamına geliyor.
Ters yönde o zaman.
Ters yönlü bir ilişki vardır anlamına geliyor. Şimdi bu orada ANOVA testinde
Peki R kare kaç olması lazım? Bizim en uygun değerler
Yetmiş beş.
sıfır yediden büyük olmasını, büyük olmasını.
dediğimiz değerler sıfır yediden büyük bir. Birden büyük çıkarsa, birden büyük çıkıyorsa çıkmaz mı?
Yani daha çok anlamlı olacak ikisi arasındaki ilişki. Bir yok çıkmaz. Yok.
Mümkün değil.
Mümkün değil. Ee, burada anlamlılık F testine baktığımızda da buradaki değeri de istatistikte çok kullanılan P değeri. P sıfır nokta sıfır beşten küçük olduğu zaman istatistiksel olarak bu ikisi arasındaki ilişki anlamlıdır diyebiliyoruz. Bizim buradaki değerimiz de zaten on üzeri eksi on ikilerde çok büyük bir küçük bir değer çıkıyor. P sıfır nokta sıfır beşten küçük olduğu için testimiz anlamlıdır diyebiliriz.
Şimdi kaç çıkması lazımdı bu anlamlılık F dediğimiz değer?
sıfır nokta sıfır küçük, evet.
sıfır nokta sıfır beşten küçük çıkacak. Zaten E eksi on iki olduğu için çok çok küçük.
Evet, çok çok küçük, evet.
Genelde de bu herhalde E eksi on ikili böyle E eksi on, E eksi yirmi, E eksi kırk gibi böyle çok
X, X
Evet, sıfır nokta sıfır beşe yakın olmuyor. Çok çok düşük.
çok çok uzak oluyor.
çok çok küçük oluyor, evet.
Yani bayağı uzak oluyor.
Ya o birazcık bizim kullandığımız verilerin e, gözlem sayısının az olmasından dolayı. Oradaki gözlem sayısı fazlalaştığı zaman muhtemelen o değer biraz daha büyümeye başlayacaktır.
Büyüyor.
Hocam mesela dün hocanın gösterdiğinde P değeri direkt sıfır nokta sıfır beş olan da var.
Büyüyordu.
yüzde bir tolerans olarak alabiliriz. Direkt sıfır nokta sıfır beşi de alabiliyoruz dedi hocam.
Ya sadece yirmi dört veri kullanıyoruz mesela burada şu an. Yani o verileri çok büyük bir değerlere yirmi bin lira, otuz bin lira çıkardığımız zaman oradaki sayı büyüyecektir. Şimdi burada gördüğümüz kesişim ve e, kesişim A X artı B'deki bu A kısmı, yok B kısmı pardon, buradaki de e, A X artı B'deki A kısmı. Şimdi tekrar şuraya döneyim. Şimdi biz bu bunları zaten otomatik olarak yazmıştık daha önce. E, kesişim B değeri, bu da brüt üretimdeki A değeri. Şimdi biz iki bin yirmi iki yılı brüt üretim verilerini kullanarak iki bin yirmi iki yılındaki tahmini kömür tüketimleri bulmaya çalışıyoruz. O yüzden brüt üretimlerimizi şuradaki e, sütunda yazdık. E, formülasyonumuzu da dediğim gibi daha önce gelen verilerden bu şekilde oluşturmuştuk. E, beklenen tüketim değerini de e, kas, şuradaki tekrar yazayım ben bunu.
Şurada brüt üretim kısmı var ya, o hangi yıla ait?
Şuradakiler iki bin yirmi iki yılı.
iki bin yirmi iki.
iki bin yirmi iki.
Evet, bizim tahminlemeyi yaptığım, yapmaya çalıştığımız yıl.
Zaten belli olmuyor mu? Brüt üretimde bu kadar üretim olduysa şu kadar harcanmıştır. Yani geleceği değil de zaten siz hani geçmişi yapıyorsunuz yine.
Yok, geçmişteki tüketim alışkanlıklarını değerlendirerek bir denklem çıkarıyoruz. Diyor ki bize senin tüketim denklemin bu. Şu kadar ürettiğinde şu kadar tüketiyorsun. O denklemi
Ya burada mesela tüketilen yakıt tüketim belli değil mi? Hani Ocak ayında, Şubat ayında zaten bunu niye yap?
Peki.
yok belli. Biz beklenen tüketimle o tüketimi karşılaştırıyoruz
Hmm,
Şimdi oraya devam edeceğiz.
performansımızı belirlemek için.
İkisini karşılaştırarak aslında bizim performansımızı ölçmeye çalışıyoruz burada.
Evet. Bu referans çizgimiz, yani onun altında mıyız üstünde miyiz bakacağız.
anladım, tamam.
Buradaki değerler bizim referans çizgimize uygun değerler şu an. Şimdi buradaki değerlerimizi de biz burada normalde iki bin yirmi iki yılında olan değerlerin yanına e, kopyaladığımızda enerji yoğunluğu, enerji yoğunluğu indeksini sen anlatır mısın?
Enerji yoğunluk indeksi bizim beklenen tüketim bölü gerçekleşen tüketimimizdi. Fark ise beklenen tüketim eksi gerçekleşen tüketim. Kümülatif toplam ise bizim farkların toplamını ekleyerek gidiyoruz. Bunların üçü bizim enerji performans göstergemiz.
Yani enerji yoğunluğu indeksinde birin üstünde olduğumuz zamanlar iyi olduğumuz zamanlar, eksi olduğumuz zamanlar, birin altında olduğumuz zamanlarda performansımızın kötü olduğu zamanları ifade ediyor.
Çizginin altında olduğumuz, üstünde olduğumuz anlamına geliyor tüketim olarak. Birin altındaysak.
Yani regresyon analiziyle ilgili anlatabileceklerimiz bu kadar.
Ayşegül Hanım, Mustafa Hoca oradaki şeye şeyden
Varsa tekrar dönebiliriz.
Enerji verimlilik indeksi. Onu o şekilde değiştireceğiz. Kelime olarak yanlış ifade etmiş. Enerji yoğunluk indeksi değil de enerji, enerji verimlilik indeksi.
Değiş.
Tamam, soracağınız bir soru var mı? Ya burada asıl amacımız bir referans çizgisi belirlemek. Arkadaşlar bu analizde bir referans çizgisi belirliyor. Sonra belirledikleri referans çizgisiyle gerçekleşeni karşılaştırıyor. Yani zaten gerçekleşen gerçekleştiğini biliyoruz ama referansımıza göre neredeyiz buna bakmamız lazım.
Referans çizgisi iki bin yirmi bir iki bin yirmi olarak burada herhalde. Ya da iki bin on dokuz iki bin yirmi bir mi?
Yok.
Evet, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi bir.
Orayı değerlendirip denklem elde ediyoruz.
Tamam, yani herhangi bir iki yıl yeterli oluyor.
Diyoruz ki bize
Yani yirmi dört veri.
son üç yıl falan daha
Ha, son üç yıl da oluyor.
Ya son üç yıl evet daha iyi olur.
Tamam.
Yani o yıl bir revizyon yoksa, herhangi büyük bir olay yoksa santralde, üretiminizi veya tüketiminizi çok büyük farkla etkilemeyen son üç yılda olur, dört yılda olur.
Anladım.
Yok.
Arkadaşlar burada bu e, referans çizgisiyle alakalı soracağınız herhangi bir soru var mı? Regresyon analizi, referans çizgisi, Excel'de bu işin nasıl yapıldığıyla alakalı. Sorusu olan var mı?
İşe başlamadan aklımıza geldi.
Arkadaşlar on beş dakika bir ara verelim, sonra öğle arasına kadar devam edeceğiz. Biraz yoğun ama cuma günü öğleden sonrayı sıkıştırmak için yapıyoruz.